Günaydın, herkes hoş geldi. Bugün yine çok güzel, keyifli bir program yapacağız. Programımız iki level'da gerçekleşecek. Birinci bölüm iletişim kazaları, iletişim kazalarının bize yarattığı handikaplar, karmalarla ilgili çok değerli bir söyleşimiz olacak. Sevgili sosyoloğumuz Yonca Sargın burada bizimle. İlk bölüm ona ait. Sonrasında ikinci bölümde nefes koçumuz aramızda. Çok güzel bir bilinçaltı ve zihinsel nefes çalışması yapacağız. Hepimizin çok ihtiyacı olan bir çalışma bu. Üçüncü bölümde ise business to business'a dönüşsün ve herkes faaliyet alanlarını, iş alanlarını, neler yaptığını burada anlatsın istiyoruz. Burada kaç kişi olduğumuzun önemi yok. Bu sesin, bu görüntünün kaç kişiye sonrasında ulaşacağının çok önemi var. O bilinçle herkes dolu dolu konuşsun istiyoruz. Kendini ifade etsin. Hoş geldiniz. Yonca Sargın'ı yanıma alıyorum. Ve şimdi programı ona vereceğiz. Yonca Hoca hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba, hoş bulduk.
Şöyle vereyim isterseniz.
Teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Benim sesiniz. Çok teşekkür ederiz. İletişim.
İletişim.
Dönemimizdeki bütün sorunları baz aldığımızda biz de iş yerinde yaşıyoruz, sosyal hayatımızda yaşıyoruz sorunları.
Evet.
Ve sonra karma olarak da çözmek için bir hayli efor sarf ediyoruz.
Evet.
Teknikler, taktikler, konular, soru cevap. Kolay gelsin, görüşürüz. Buyurun.
Merhabalar. Öncelikle çok kısa kendimden bahsetmek istiyorum. Yonca Sargın, aile danışmanıyım. Aynı zamanda sosyoloğum. Enk Psikoloji'de aile danışmanlığı yapıyorum Konyaaltı'nda. Bugün sizlere daha çok iletişimden bahsedeceğim. Ve bu iletişimimizin altında yatan bir takım köksel ebeveynlerimizden gelen etkilerden bahsedeceğim aslında. Şimdi sağlıklı bir iletişimden bahsediyoruz değil mi hepimiz? Aslında bir iletişim çağındayız. Elimizde tüm imkanlar var, iletişim imkanlarımız var. Fakat böyle bir çağda maalesef iletişimsizlikten bahsediyoruz. Bundan yıllar önce elimizde telefonlar yokken, sadece en hızlı iletişim aracı telgrafken, bizler bir telefon için bile, ki sizler hatırlarsınız, ben de hatırlıyorum, santrale bağlanıp oradan sevdiklerimizle iletişim kurmayı beklerken şimdi küçücük bir tuşa dokunarak bunu gerçekleştirebiliyoruz. Ama o zamanlarda ne çok kanallı televizyon vardı, hatta televizyon yoktu, radyolar vardı, elektriğin bile olmadığı zamanlar vardı. Mesela aile üyeleri birbirleriyle çok sıkı bir iletişim halindeydiler.
Diğer aile bireyleriyle, insanlar dostlarıyla, sevdikleriyle iletişim halindeydiler. Ama şimdiye baktığımızda o kadar çok imkan varken maalesef bir iletişimsizlikten bahsediyoruz. Hepimiz iletişimsizlikten dert yanıyor. Eğer bir slide olsaydı ben çok güzel bir mizahi görsel hazırlamıştım. Orada iki tane koyun karşılıklı geçmiş meğliyorlar. <laughs> Ama ikisi de aynı anda birbirlerine meğliyorlar. Ve hani ben biraz mizahi de olsa günümüzdeki insanlara benzetiyorum bunu. Her taraf konuşuyor, iki taraf konuşuyor ama maalesef kimse birbirini duymuyor, dinlemiyor. Yani demek ki sağlıklı bir iletişim yok artık. Sağlıklı bir iletişimden bahsedemiyoruz. Peki sağlıklı bir iletişim olması için önce ne olması gerekiyor? Ben biraz sizlerin de hani katılım yapmanızı rica ediyorum. Ne olması gerekiyor sağlıklı bir iletişim olması için? Kim fikrini söylemek ister?
Dinlemek gerekiyor değil mi? Önce dinlemeyi öğrenmemiz mi gerekiyor acaba?
O gerekiyor zaten, evet, doğru. Bunlardan bir.
Peki kendimizle olan iletişimimiz?
Oraya da geleceğim. Evet.
Empati yapmamız gerekiyor.
Tabii, empati yapmamız gerekiyor. Çok doğru. Bunların hepsi gerekiyor. İlk başta Seçil Hanım'ın da, Şule Hanım'ın da pardon değindiği gibi kendimiz. Önce kendimizi bilmemiz, kendimizi tanımamız gerekiyor. Bundan milattan önce 800'lü yıllarda Yunanistan'ın kuzeyinde Parnassos Dağı'nın tepesinde Delphi'de Apollon Tapınağı var. Apollon Tapınağı'nın girişine kocaman altın harflerle kendini bil yazmışlar. Bakın bunu milattan önce 8. yüzyıl pardon 800'lü yıllarda yazıyorlar. Kendini bil. Ne kadar önemli bir şey aslında bu. Ne demek bu kendini bil? Kendini bil, kendini tanı, kendinin farkında ol. Sen kimsin? Önce bunu bilmen gerekiyor. Kendini bileceksin ki diğerleriyle de sağlıklı bir iletişim kurabilesin. Peki ne demek kendini bil? Yani ne demek istemiş bu insanlar kendini bil diyerek? Bir fikri olan var mı bu konuda?
Güçlü ve zayıf yönlerimizi tanımamızı istemiş. Güçlü yönlerimizi belki daha güçlendirmek, zayıf yönlerimize daha odaklanmamız için tanımamız lazım.
Hı hı.
Ben öyle anlıyorum.
Evet, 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 çok doğru. Başka bir fikri olan kendini bil. Evet, arkadaşımız çok yakın şeyler söyledi, doğru şeyler söyledi.
Ben toplumsal olaylara baktığımda hani toplumsal tabirle had var ya, had sınırı, had, öyle biraz çağrışım yaptım ben de. Karşının sınırına girmeden iletişim içerisinde iki kişi var. O ve ben var iletişim.
Sınırına girmeden yargı olarak, duygu olarak, ön veya sonraki yargı hiç fark etmez. Kendi duygumu karıştırmadan nötr olarak karşıdakine ilk başta fırsatı vermek olarak düşünüyorum haddini bilmeyi.
Çok güzel.
Kendini bilmeyi hak aslında. Hepimizin hep dilinde pelesenktir. Haddini bil, kavga ederiz, haddini bil, haddini bil. Demek ki bilmiyoruz bir şeyi, onun adı had.
Sınırları aşıyoruz değil mi bazen?
Sınırları, yani haddin bana göre kafamdaki tanımı sınırımızı biliyoruz.
Sınırlarımız.
Ben iletişimin başının ve sonunun hep o kelimede gizli olduğuna inandım yıllarca.
Çok doğru tabii ki. Yani öncelikli etkenlerden birisi önce sınırlarını bilmesi gerekiyor. Ama ilk önce en temelinde kendimizi tanımamız gerekiyor. Kendimizi farkında olmamız gerekiyor. Bu ne demek kendimizin farkında olmak? Ben kimim, nelerden hoşlanırım, benim endişelerim neler, benim korkularım neler, benim üzüntülerim neler, özgüvenim ne seviyede, kendimi ben ne derece tanıyorum, kendimi ne derece biliyorum. Sağlıklı bir iletişimde önce bunları bilmemiz gerekiyor. Önce kendimizi bir analiz etmemiz gerekiyor. Kendi geçmişteki travmalarımızın farkına varıp bunları önce bir açığa çıkarıp kendimizi bir terapi sürecine alıp ardından sağlıklı bir kişilik oluşturup, sağlıklı bir yetişkin kişiliği oluşturup ondan sonra karşı tarafla ancak sağlıklı bir iletişime girebiliriz. Travmalarımız dedik. Şimdi hepimizin travmaları vardır. Biraz onlara değineceğim. Şimdi çocuk ne oluyor? İlk 5 yılda tüm her şeyi anne babadan, kendisine ebeveynlik yapan aileden her şeyi beyinde kayıt altına alıyor. Yani beynimiz bizim bir kayıt cihazı aslında. İlk 5 yılda tüm annenin olumlu duyguları, babanın olumsuz duyguları, annenin bağırması ya da babanın şiddet göstermesi ya da annenin o temas eden güçlü güzel duygusunu, sarmalayıcı duygusunu, bunların hepsini çocuk kayıt ediyor. Mesela diyelim ki çok şiddet dolu bir ailede büyüyen bir çocuğu ele alalım. İşte bardağı kırdı mesela. Anne dedi ki ya dedi sen de ne kadar beceriksiz bir çocuksun. Hep böyle yapıyorsun, biraz dikkat etsene. Şimdi bu duygu aslında hani bizim şu yetişkinlik dönemimizde bile hani böyle bir tepkiyi absorbe edemeyiz bünyemizde, değil mi? Ama çocuk ne yapıyor? Önce bir ağlıyor. Ondan sonra gidiyor odasına ve hiçbir şey yokmuş gibi yaşamaya devam ediyor. Hadi bu bir kere olduğunda sorun değil ama hani tamamen böyle şiddete maruz kalan çocuklar var hayatta ve maalesef çoğunlukta. Ülkemizde çoğunlukta, belki Amerika'da da çoğunlukta, Avrupa'da da çoğunlukta. Maalesef şiddet gösteren ve iletişimin dilini şiddet olarak algılayan çocuklar çok fazla. Peki ne oluyor bu çocuk? Bu enerji nereye gidiyor orada?
Değil mi? Enerji çünkü yok olmaz. Evrende hiçbir şey yok olmuyor, dönüşüyor. Dolayısıyla oraya, o çocuğa giden o olumsuz duygu da çocuğun bilinçaltına kayıt oluyor. Tüm olumsuz duygular, sadece bir tanesi değil, tüm olumsuz tepkiler kayıt oluyor oraya ve oradan sonra çocuk artık büyüdüğünde, yetişkin haline geldiğinde artık ya çok mükemmeliyetçi oluyor, ya hata kabul etmeyen bir kişiliğe bürünüyor, ya özgüveni eksik oluyor, ya herhangi bir adım atmaktan kaçınıyor ve maalesef çok da sağlıklı bir birey olmuyor. Mesela temas sorunu da çok önemli çocuklukta. Bundan yine yıllar önce 19. yüzyılda Batı ülkelerinde aileler çocuklarını işte bakamayacağız deyip çocuk yuvalarına veriyorlarmış ve oradaki bakım evlerinde de sadece hemşireler fiziksel bakımlarını sağlıyorlarmış. Yani nedir? İşte karnını doyurdum, işte üstünü değiştirdim, işte banyosunu yaptırdım. Bu tip şeyler. Evet, ama bir bakmışlar ki ölüm çok fazla. Yani tüm fiziksel ihtiyaçlar karşılanıyor ama maalesef ölüm çok fazla. Bunu araştırdıklarında hiçbir temasın olmadığını gözlemlemişler. Yani çocuklara bir temasta bulunulmuyor, işte sevilmiyor, kucaklanmıyor, işte koku almaları sağlanmıyor ve oradan artık bir karar verip bundan sonra temas sağlanacak deyip hemşireler bir saat boyunca her çocukla temas edip onları öpüp koklayıp güzel onlara bir temas göstermişler ve ölümler gerçekten gözle görülebilir derecede azalmış. İnsanlarla mesela diyoruz ki ay ne kadar sevimsiz bir kadın ya da ne kadar itici bir adam, ay gözüm hiç tutmadı bu adamı ya da işte ay ne kötü davranıyor dediğimizde hem bizim geçmişten gelen bu yaşantılarımız hem de o adamın davranışlarının geçmişten gelen o yaşadığı travmaların dışa vurması enerjisi yatıyor aslında. Yani burada empati demiştik. İşte empati orada devreye giriyor zaten. Ben biriyle iletişime girdiğimde karşı taraf nedir, kimdir? Ben kendimi tanıdım artık, kendimi analiz ettim zaten. Kim karşı taraf, ne gibi şeyler yaşadı acaba, neden bana böyle davranıyor? Ya da bana neden çok basit bir şey söylediğim halde bana neden böyle bir tepki gösterdi? Analiz etmem ve onunla empati yapmam gerekiyor.
Yani ne yapıyoruz? Aslında birileriyle iletişim kurarken kendi geçmişimizin penceresinden bakıp, kendi geçmişimizin gölgesinden bakıp iletişimimize devam ediyoruz onlarla ilgili.
Peki empati kuramadı, yani onun anlattığı konuyla, duyguyla, çünkü yetişkinlere geldik şimdi. Çocukken evet hepimizin travmaları da var, çözemedik, geldik bu yaşa.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Örneğin 44 yaşındayız, iş yerimiz var, çalışanlarımız, arkadaşlarımız var, evladımız var, kocamız var, karımız var vesaire var da var. Ama biz hala travmalarla bugüne gelen biziz.
Hı hı.
Ve bir de akan bir hayat var.
Evet.
Onlarla sürekli komünikasyon halindeyiz. Geldik iletişim kazaları orada A'da, B'de, C'de noktalarında karşımıza çıktı.
Evet.
Hadi bakalım, elimizde kocaman bir sorun var.
Çıktı.
Örneğin çalışanımızla olan, evladımızla olan, yani ben yaşamadım evladımla çok şükür.
Hı hı. Evet. Hı hı. Çok güzel.
Çok minnettarım bu konuda.
Hı hı.
Çok çok beyefendi bir oğlum var benim ve hayatta beni yormayan tek insan diye tanımlarım onu.
Ne güzel. Allah bağışlasın.
Amin herkese. Ama iş hayatında tabii ki çok çetin iş hayatlarımız oldu. Çok yaşadık.
Evet.
Elimizde kocaman kar topu gibi kaldı konular.
Evet.
Çözmekten de imtina edip geri adım atmak kaldık.
Hı hı.
Ne yapacağız?
Aslında yapılacak şeyler o kadar fazla ki.
Bana ne tavsiye eder?
Yani önce zaten iletişimin yollarını öğrenmemiz lazım. Önce bir dinlemeyi öğrenmemiz lazım. Mesela dinlemek diyoruz. Dinlemenin bile o kadar çok çeşidi var ki. Ben size bir şey anlatıyorum. Siz beni dinliyorsunuz. Şimdi dinlemenin çok çeşitli türleri var. Acaba beni ne kadar dinliyor? Yani şimdi kendi kafasında bir takım sorunlar vardır. Belki sadece onları alacak benden. Ama ben o arada başka şeyler de söylüyor olabilirim. Acaba onları alacak mı? Mesela savunucu dinleyici vardır. Mesela ben bir şey anlatırken direkt tepki gösterebilir. Mesela çok küçük bir örnek vereceğim. Dün Rotary'de seminerdeydim. İnsan davranışları ile ilgili bir seminer verirken işte anne ve babalarla ilgili yine konuşuyorduk. Bayan izleyicinin bir tanesi dedi ki ama dedi siz de dedi hep anne baba annelere dedi suç atıyorsunuz dedi. Ama şimdi bir aile diyoruz mesela ama o anne olarak algılıyor onu. Mesela bu direkt savunmaya geçti. Ben dedi anneyim, şöyle çalışıyorum, böyle çalışıyorum falan. Ama hani anne demiyoruz, aile diyoruz.
Savunma dili kullanıyoruz hep, değil mi?
Aile diyoruz. Tabii savunma, orada ne var?
Hep savunma dili.
Egolar giriyor devreye. Yani hepimizin içinde egolar var.
Evet.
Yani farkındayız ya da farkında değiliz. Onların işte kendini bil diyoruz ya. Herkesin kendini tanıması lazım. Ne gibi özellikleri? Hepimizin travması var. Yani travmasız insan yok. Benim de var, senin de var, onun da var. Yani mutlaka geçmişimizde hani hepimiz el bebek gül bebek büyümedik mutlaka. Yani el bebek gül bebek büyüdüysek bile farklı çevreden gelen travmalar var. Mesela ben çocukluğumda çok net hatırlıyorum. Atlardan çok korkarım ben. Çünkü ben çocukken 4 yaşındayken Balkondan bakıyordum. Bir tane atlı araba geçiyordu o zaman önümüzden. At durdu. Adam indi, atına bir şeyler yaparken at bir anda çifte attı adama ve adam kıvranmaya başladı yerlerde. Bu benim için bir travmadır mesela. O yüzden atlardan korkuyorum. Hani eğer ata bineceksen benim önce bunu çözmem lazım. Hani böyle şeylerden bahsediyorum. Önce dinlemek. Mesela çalışanlarınızla ilgili diyorsunuz. Mesela öyle yöneticiler var ki travmalarıyla gelip yönetici oluyorlar. Ama işte dedi ya sınırlar, işte bir yere kadar hani sınırınıza girmeye başladığında maalesef itelemek zorunda kalıyorsunuz onu. Yani tüm bunlar etkiliyor. Eğer bir yerde yöneticiyseniz ekibinize gerçekten çok kucaklayıcı davranmanız lazım. Onlara söz hakkı vermeniz lazım. Onlara patron edasında hani üst perdeden değil ama hani bir arkadaş gibi onun da buraya katkıları olacakmış gibi davranmanız lazım, fikirlerini sunmanız lazım. İşletmeyle ilgili ya da işte çalıştığınız, yöneticilik yaptığınız kurumla ilgili onun fikirlerini alıp hatta bazıları uygulanabilirse onları uygulamanız lazım. Yani diyorum ya, önce kendini bilmezse insan maalesef yaşamının her alanında <laughs> çok tatlı. Maalesef yaşamının her alanında iletişim sorunlarıyla karşılaşacaktır. Mesela temel iletişim de var. Temel iletişimde özellikle sözlü sözsüz iletişim diye bir şey var. Mesela ne söylediğimiz değil, nasıl söylediğimiz çok önemli. Hani temele indiğimizde artık tüm bu işte ebeveynlerden gelen etkiler, travmalar, kendini tanımalar artık bir kenara bıraktık ve ben olarak işte sizinle iletişime giriyorsam ya da bir toplulukla iletişime giriyorsam burada da beden dili ve söyleyiş tarzı, vurgu, ses tonu, el hareketleri, göz hareketleri, tüm bunlar aslında devreye giriyor bir anda. Yani ben neyi nasıl söylüyorum? Mesela bir tane padişah örneği vereceğim tarihten. Padişah bir rüya görüyor ve iki tane tabirciyi çağırıyor, rüya tabircisini. Diyor ki işte böyle böyle bir rüya gördüm, ben ne yaşayacağım? <laughs>
Rol çalıyor.
Görmediniz Yoncacığım. At atladı, çıkamadı, geri indi.
Oraya sıçrıyordu. Çıkamadım ama çok tatlı canım ya. <laughs> Ve bir tane tabirci geliyor, diyor ki o kadar uzun yaşayacaksınız ki diyor rüyanıza göre, ama diyor tüm yakınlarınız ölüp gidecek, siz yalnız kalacaksınız diyor. Öteki tabirci diyor ki tüm sevdiklerinizden diyor çok uzun yaşayacaksınız ve çok uzun süreler diyor bu ülkeyi yöneteceksiniz. Aslında ikisi de aynı cümle, yani aynı şeyi söylüyor fakat farklı yolla söylüyor. Yani bu çok önemli. Neyi nasıl söylediğiniz, cümleyi nasıl kurduğunuz, enerjiyi nasıl verdiğiniz karşı tarafa çok önemli. Mesela yüz mimikleri çok önemli. Yapılan bir araştırmaya göre bir insan yüzünün 250 bin tane mimik yaptığı görülmüş. 250 bin. Şimdi slaytımız olsaydı ben oraya bayağı bir emoji koymuştum. <laughs> O kadar çok değişik emojiler var ki gerçekten hani emojilere bile girmiş artık yüz mimikleri. Üzgün, ağlayan, mutlu, çok mutlu, daha mutlu, çok az ağlayan. <laughs> Yani yüz mimikleri çok önemli mesela. Göz teması çok önemli. Bir insanın gözüne bakıyor olmanız konuşurken çok önemli. Karşınızdakinin de sizin yüzünüze gözünüze bakıyor olması çok önemli. Eğer konuşurken birisi ya da birebir iletişimde birisi sizin gözünüzün içine bakmıyorsa demek ki sizden bir şeyler saklıyordur. Ya da işte elini şöyle saklıyor olabilir. Benim karşıma çok çıktı hayatım boyunca. Yani konuşurken başka taraflara bakıyor mesela, bilgisayarla oynuyor ya da telefonuyla oynuyor. Yani o kadar çok insan var ki ve bu tip insanlar maalesef iletişimsizlikten de şikayet edebiliyorlar aynı zamanda. Ama önce bak sen kendinde demek bir takım sorunlar var ki sen iletişimle ilgili bir takım şikayetlerde bulunuyorsun. Mesela şunu parantez açıp söyleyeceğim. Eğer bir insanda beğenmediğiniz bir özellik varsa önce dönün kendinize bakın. Demek ki sizin sevmediğiniz bir özelliği aynalıyor. Bu çok önemli bir şey. Bu artık motto gibi bir şey. Yani şikayet etmeyeceksiniz o zaman. Dönüp kendinize bakacaksınız. Kendinizi bir düzelteceksiniz. Ondan sonra o insanla iletişim kurma yollarını bulacaksınız. Mesela el kol hareketleri çok önemli. Beden dili çok önemli konuşurken. Giyim tarzı çok önemli. Mesela
Bir girsem.
tabii ki buyurun.
Annem şey demişti, yani çocukluğumdan beri bunu söyler. 3 Z çok önemli. Zarafet, ziyafet, zerafet.
Oo, çok güzel.
Yani hani konuşma. Dördüncü ne?
Zekafet. <laughs>
Hani dediğiniz gibi konuşma, mimik, oturma, kalkma zarafete giriyor.
Evet. Tabii.
Ziyafet, birilerine ikramda bulunmak zaten hem kültürümüz açısından da hem karşıdaki insanla şey açısından da böyle. İş sektöründe de bu böyle.
Hı hı.
Hani ne kadar diyor gidersek, kendimizi unutturmazsak o kadar geri dönüşü güzel oluyor diyor. Yani bu sadece iş sektörü için değil, dostluklar, arkadaşlıklar, aile için bile, akrabalar için bile gerçekten bu 3 Z'yi hayatımdan
Evet, evet. Hı hı. Çok güzel. Zekafet. Lütfen dördüncüyü hayatınıza.
Zaten zeka varsa bu 3Z'yi, zeka varsa bu 3Z'yi yapıyoruz.
<laughs>
<laughs> Yapabilen insanlar zeki insan zaten bu
Çok güzel.
Yok.
3Z'yi yapabilen.
Zeki gerçekten.
Evet, evet.
Zeki olmak zorundayız. Her düşünceli olmak durumundayız. Zekafet, zarafet, zarif olmamız lazım. İletişim şöyle bir şeydir. İletişim sizin karşınızdaki kişiye aktarmış olduğunuz histir.
Evet, enerji.
Right. His. Yani siz konuşurken karşınızdaki kişiye hangi hissi aktarıyorsanız onu iletmiş olursunuz. Dolayısıyla tebrik ediyorum seni, harika. Benim de seminerlerimde kullanmış olduğum 4 Z'nin bir tanesi birincisi.
Öyle.
Birincisi zekafettir. Zeki olmamız gerekiyor.
Neyse, eksikliklerimizi tamamlıyoruz.
Aklımızı, zihnimizi nasıl kullanacağımızı, bedenimizi nasıl kullanacağımızı, nasıl beslenmemiz gerektiğini, fizyolojik olarak yapımızı da çok iyi tanımamız gerekiyor. Kendini tanı dediğimiz. Duygularımız bizim bedenimizde oluşan kimyasalların yönettiği bir takım hisler vardır. Bu hisler sevgi hissidir, korku hissidir, adrenalin, heyecan hissidir mesela vücudumuzda. Bu hislerimizin oluşması bedenimizdeki fizyolojik yapımızı da tanımamızla alakalı bir şeydir. Çünkü fizyolojik yapımızda bizi çok heyecanlandıran ve moralimizi bozan yiyeceklerden çok fazla aldığımızda, aşırı derecede dengesiz beslendiğimizde de bizim duygularımız yemiş olduğumuz ve yapmamış olduğumuz egzersizlerden dolayı yönetilir. Dolayısıyla zarafet de çok önemlidir. Adab-ı muaşeret diye bir eğitim vardı eskiden biliyorsunuz. Evet. Adab bilmek gerekmekte.
Onu tekrar yapacağız, her ay yapacağız.
Zarif olmak lazım.
Hepimizin ihtiyacı var zaman.
İnsanlara ne dediğin değil, nasıl dediğin önemlidir dediniz ya değerli
Sosyologumuz.
hocam, değerli sosyoloğumuz. O yüzden zarafetle aktarmanın yollarını öğrenmemiz ve bilmemiz, kendimize bunu edinmemiz gerekiyor. Ziyaret dedin değil mi?
Evet.
Birbirimizi ziyaret ettik değil mi şimdi? Ziyaret demek iletişim demek. Hatırda kalmak, hatır saymak demek.
Tabii.
Diğeri de ziyafet.
Evet, ziyaretlerimiz var iş
Ziyafet,
Türk örf ve adet.
yerlerimize.
zarafet, ziyafet, ziyaret.
Yani bir kere o bizim.
<laughs>
Ziyafet.
Yani ziyafet dedik mi?
<clears throat> Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel. İletişimi çok güzel bir şekilde nurlandırmış oldum.
Evet, evet gerçekten.
Teşekkür ederim.
Yani hem beden diliyle hem görünüşüyle, giyimiyle, tarzıyla.
Yani şöyle de söyleyeyim, bu kısır döngü aslında. Hani biraz önce bahsettiniz ya, fiziksel olarak da kendini tanımakla alakalı.
Tabii.
Yani hani kendimden örnek vermek gerekirse, evet ben birilerine bir canım sıkıldığı zaman, bir sıkıntım olduğu zaman karşı tarafı üzmek yerine kendimi üzüyorum bu konuda. Yani bu biraz acı bir şey aslında ama bunu nasıl üzüyorum? Hani öyle canımı sıkıp oturmak değil. Yemek.
Hmm.
Yani
<laughs>
kendini tanımak tam olarak böyle bir şey. Yani kendini üzmek, aynen.
İçimde depoluyorum, kilo alıyorum diyorsun.
Bu da fiziksel yansıyor. Zarafet demek. Kilo veya şey değil. Onu artık kişiselleştirdim.
Değil, değil. Kesinlikle değil. Hayır, değil. Değil, değil.
Kilomu barışıklaştırdım.
<laughs>
Yani
Sen açıklaması şu,
Bütün nitelikler de var.
karşı taraftan iletişimle alman gereken hissi duyguyu yemeklerde neden çözümlemeye çalışıyorsun?
Evet. Tabii.
Mutluluk hormonu.
ay
Hormonlar yemeklerde.
Evet. Evet, evet.
İletişim devreye giriyor.
Yani o yemeğin sizde hangi duyguyu dediğiniz gibi uyandırdığı önemli. Yani aslında siz karşıya bir şey söyleyemediniz, bir duygu birikmesi oldu ya da bir duygu ihtiyacı doğdu. O duyguyu bir şey yiyerek alıyorsunuz. Aslında orada arkada yatan duygu önemli. Dediğiniz gibi duyguyu doyuruyorsunuz. Çok önemli.
Genetik faktörler de girer yani.
O ayrı, hani tiroidi olan vardır.
Çok yiyip de incecik olan da var.
O da var, çok iyi yakan vardır. Yani genetiğin de çok önemi var.
Orada da duygusal açlık vardır, çok yiyordur ama genetik olarak zayıf.
Mutlaka, tabii ki zaten bir insanın bedenine bakarak söyleyemeyiz onu.
Ama orada da başka türlü bir
Yo, ben kendimden örnek verdim sadece.
tamamlaması O da değil.
Benimki duygusal açlık ve kilomun sebebi bu yani.
Yok yok, açıklama yapmak zorunda değilsiniz. Gayet tatlı ve şirin görünüyorsunuz.
Kesinlikle gerek.
<laughs>
Burası da yiyebilir yani. Yani bu kimyasallar var. Bu kimyasallar mutluluk hormonu kimyasalları. Serotonin, melatonin, dopamin, endorfin, oksitosin gibi.
Adrenalin, serotonin, dopamin, aynen öyle. Hı hı.
Biraz önce sizin bahsetmiş olduğunuz çocukların okşanma ihtiyacı oksitosin hormonu noksanlığından kaynaklı.
Tabii ki.
Hayat hep denge unsurudur.
Tabii, tabii.
O yüzden insan önce kendi nesnesini tanımalı, sonra kendini tanımalı ve kendini yapılandırmalıdır diye düşünüyorum.
İşte. Aynen öyle. Geldiğimiz son nokta her zaman o olacak.
İletişim budur.
Tabii.
Sizin içinizdeki hisler neyse karşınıza aktardığınız da budur.
Tabii ki, tabii ki.
Noktayı da böyle koyuyorum.
Evet.
<laughs> Aynen öyle, çok doğru, çok güzel.
Sevgili Yonca Hocam, aramızda tabii ki bunu sıklıkla yapalım.
Yapalım, yapalım.
Söyleşileri minik minik yapalım ki sıkılmasın insanlar dedik.
Evet.
O gün mesela Akra Barut'ta ne yaptık?
Evet, evet, aynen.
2 saat boyunca dinleyemedik.
Hı hı.
Ama konular çok değerliydi.
Çok güzeldi.
Herkes çıktı, girdi.
Evet.
Çünkü koptuk. Bence 20-30 değil mi? Siz de hak veriyorsunuz.
İdeal aslında.
30 dakikası ideal. Şimdi tadını bize verdiniz ya o.
Evet. Tadında kalsın.
Merakla bekleyeceğiz.
Ne güzel.
Bir daha ne zaman?
<laughs>
Bir daha ne zaman? Bıkmayacağız ya size. O yüzden bunu hep yapalım.
Tabii, tabii, tabii. Farklı konularla bir araya geleceğiz.
Evet, yapalım.
Teşekkür ediyorum.
Gelmedi işte. İyi ki geldiniz.
Böyle bir imkanı verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Babil Kulesi'ne de çok teşekkür ediyorum.
Sizi de sevgili Melike'nin güzel ikramlarıyla baş başa bırakabiliriz.
Sağ olun. Tabii, lütfen. <laughs>
Biraz sonra zaten burada herkes...